Ben Hilmi Güvenal, endüstri mühendisiyim. Şu anda bir bankanın, Odeabank, bir factoring kuruluşunun ki kurucularındanım, Tam Finans Faktoring, bir varlık yönetim şirketi ki kurucularındanım, bir sürede CEO'luğunu yaptım. Dünya Varlık Yönetim. Bunların yönetim kurulu üyesiyim. Kendi ortaklarımla zamanında kurduğumuz Reform Kurumsal logosunu oradan gördüğünüz şirkette patronların gündemindeki konularla ilgili sadece danışmanlık yapıyoruz. Ben bir taraftan patron danışmanı diyorum ama patronun masasında gündemde ne varsa bu konularda yönetim danışmanlığı, patron danışmanlığı yapıyoruz. Bloomberg Televizyonu'nda pandemi öncesinde 26 bölüm halinde yayınlanan Tecrübe Konuşuyor programını yaptım ve sundum. Daha önce de Açık Radyo'da 7 yıl kadar Harvard Square adlı bir programı yine iş dünyası hakkında, ekonomi hakkında sohbet programı yaptım, sundum. Bilgi Üniversitesi'ne ders verdim. Şöhret olmaya çalışmadım ama 3 nedenle Google benden epey bir bahsediyor. Bir tanesi Türkiye'de 2000 yılında çıkan krizden sonra binlerce şirketin probleme düşmesi sırasında gerek devletimizin talebi gerekse de ekonomik olarak iyi bir fikir diyerekten problemli şirketlerin yapılandırılması konusunda çalıştım. Bazı nispeten kıdemli üyelerimizin hatırlayacağı İstanbul Yaklaşımı diye bir sürecin ilk örneğini Işıklar Holding'le yaptım. O epey medyada, basında yer almama sebep oldu ama tek yaptığım iş o değildi. Keza 2005 yılında Futbol Federasyonu'nda bir danışmanlık yaptım. Bu o zamanlar Digiturk'ten gelen paranın kulüplere nasıl dağıtılacağı konusunda bir matrix hazırladım. Şu anlarda çok alışılmış olan işte puan başına para veya şampiyonluk primleri gibi şeyleri ben önerdim ve hala 17 yıldır kullanılıyor. En sonunda yaptığım bir çalışma Harvard Business School'da, Master'da vaka çalışması olarak okutuluyor. Müşteri merkezli tahsilat konusunda. Ama tabii bunun dışında birçok şey yaptım. Bunları da yazdım da. LinkedIn'de de hala yazmaya devam ediyorum. Oradan takip edebilirsiniz. Tabii bu iş hayatının da birçok konuda uzmanlaşmak mümkün 38 yıl iş hayatı içinde bulununca. Ben açıkçası değer yaratma konusunda uzmanlaştığımı düşünüyorum ama belli bir segmentasyonda da aile şirketleri konusunda da çok ciddi tecrübelerim oldu. Orada daha çok değer yaratmanın mümkün olduğunu düşündüğüm için aile şirketlerine konsantre oluyorum.